Bugün sizlere akciğer kanserini ve akciğer kanserinde bitkisel tedavinin yani fitoterapinin öneminden bahsedeceğiz. Akciğer kanseri kanserler içerisinde en çok gözüken kanser tiplerinin başında geliyor. Ölümcül olan kanserlerde ise tam birinci sırada. Gerçekten çok fazla gözüken bir kanser tipi. Tüm dünyada 1.8 milyon insan, yani 1 milyon 800 bin kişi akciğer kanseri teşhisi konuluyor 1 milyon 800 bin kişiye. Seyri de diğer kanser çeşitlerine göre oldukça kötü giden bir kanser çeşidi. Özellikle 3 veya 5 yıllık yaşam süresinde ise oldukça düşük rakamları görüyoruz. Yani tedavinin her çeşit alternatifine rağmen, yani cerrahi, kemoterapi, radyoterapiye rağmen ölümcül seyretme oranı oldukça yüksek olan bir kanser çeşidinden bahsediyoruz. Öncelikle bu kanserin nasıl ortaya çıktığını iyi bilmek lazım. Bunda en önemli sebep her zaman söylendiği ve bilindiği gibi sigara sebeplerin %90'ını teşkil ediyor. Pro veya pipo ile içilmesi azaltmıyor, tam tersi kanser riskini daha da arttıran faktörler. Sigaranın içerisinde 4000 tane kimyasal maddenin varlığını biliyoruz ve bunların 70 tanesinin kanserojen olduğunu, yani kanser yapıcı nitelikte maddeler olduğunu biz biliyoruz. Sadece sigara içmek değil, pasif sigara içiciliği de, yani siz sigara içmeyebilirsiniz ama sigara içen bir ortamdasınız. Bu da yine akciğer kanserine yakalanma oranını gittikçe arttırıyor. İşte bazı gazlar, topraktan çıkan radon gazı diye ki deprem bölgelerinde çok sıkça olan bir gazdır bu. Kayalardan çıkan, yer altından çıkan bir gaz. Bu gazın da yine akciğer kanserini arttırdığını biliyoruz. Aile hikayesi önemli. Yani ailenizde akciğer kanseri olmuş bir insan varsa mutlaka bu insanların kontrollerde en azından daha dikkatli olması lazım. Çünkü aile yatkınlığı kansere yakalanma oranını da arttırıyor. İşte hava kirliliği, sudaki kirlilik, havadaki radyasyon ki günümüzde çok yaygın bir şekilde var. Kimi nükleer denemeler, kimi nükleer termik, nükleer santrallardaki kazalar vesaireler dolayısıyla havadaki radyasyon da akciğer kanserine tetikleyen faktörlerden bir tanesi. Daha önceki yıllarda verem gibi geçirilmiş akciğer enfeksiyonları ve akciğer hastalıklarının da yine akciğer kanserinin görülme oranının sıklığını arttırdığını biz biliyoruz.
Peki bu kanser nasıl kendini belli ediyor? En önemli belirtisi öksürük. Geçmeyen, kimi zaman kuru, kimi zaman balgamlı olan, kimi zaman kanlı olan öksürük. Bizde mutlaka acaba akciğer kanseri vardır mı sorusunu mutlaka sorması lazım. Bu bir enfeksiyona bağlı da olabilir ama en azından geçmeyen, tedavilere, antibiyotik ve benzeri tedavilere rağmen geçmeyen bir böylesi bir durum varsa acaba bir akciğer kanseri var mıdır diye de mutlaka incelenmesi lazım. İştahsızlık ve kilo kaybı tüm kanser vakalarında olduğu gibi akciğer kanserinde de söz konusu. Yani uzun bir dönem seyreden kilo kaybı, tarif edilmeyen, işte bir ay içerisinde bir özel bir diyet yapmadığı halde, bir diyet kısıtlaması olmadığı halde 10 kilo kaybediyorsanız burada altta yatan bir sebebi araştırmak lazım. Bu akciğer kanseriyle ilgili bir şey de olabilir. Akciğerde enfeksiyon oluyor. Tedaviye rağmen bunlar dirençli geçmiyor ve sıkça enfeksiyon oluyorsa acaba altta yatan sebep akciğer kanseri midir diye buna dikkat etmek lazım. Bazen de tabii kanser yayıldığı zaman, başka yerlere, başka organlara ulaştığı zaman o organ tutulumlarına bağlı olarak da belirtiler ortaya çıkabilir. Mesela kemik ağrısıyla, bel sırt ağrısı veya ayak ağrısıyla kendisini gösterebilir. Eğer kemiğe sıçramışsa kanser, kemik ağrısıyla kendisini gösterebiliyor. Bir baş ağrısı bir belirti olabilir. Akciğer kanserinden metastaz dediğimiz yayılma yoluyla beyne sıçramış olan tümör beyinde büyüyerek kafa içi basıncını arttırarak bir baş ağrısına veya felç, görme kusuru gibi belirtilerle de beyne yayılmış olan akciğer kanseri kendisini gösterebilir. Sarılık oluşabilir. Eğer akciğer kanseri karaciğere sıçradıysa ve safra akışını engellemeye başladıysa, karaciğer fonksiyonlarını engellemeye başladıysa kendisini sarılık yoluyla da gösterebiliyor. Evreleme nasıl? 4 çeşit evresi var. Birçok kanser tipinde de 4 çeşit evre var ama evreleme şöyledir. Evre 1 dediğimiz kanser, yani başlangıç seviyesi dediğimiz kanser 5 santimden küçük, herhangi bir yere sıçrama olmamış, lenf bezlerine sıçramamış hal. Dikkat edin, başlangıç evresi birinci evreden bahsediyoruz ama 5 santim. Niçin? Çoğu kez bu seviyelerde kitle oluşuncaya kadar, yani 5 santimlik bir kitle akciğerde oluşuncaya kadar çoğu kez belirti olmuyor ve hastalığı yakaladığımızda bile kitle 5 santim olabiliyor. Evre 2'de mesela 5-7 santim, Ama yine diğer organlara sıçrama yok. Sadece akciğerin içerisinde bir yayılım var. Evre 3'te 7 santimden büyük. Akciğerin yakın dokularında, lenf bezlerinde sıçrama var. Yakın organlara yayılım var. Ama yine uzak metastaz dediğimiz, yani diğer organlara yayılım yok. Nerede? Evre 3'te. Evre 4'te ise diğer organların kemik, beyin, karaciğer ve benzeri organların tutulumları da söz konusu. Klasik bu kanser tedavisinde, akciğer kanseri tedavisinde neler yapılıyor veya çoğumuz nelerin yapıldığını biliyoruz. Evrelerine göre erken evrelerde ise cerrahi tedavi, yani ameliyatla o kanser dokusunun kesilip alınması. Daha ileriki evrelerde ise genelde kemoterapi uygulanıyor. Ve yine ileri evrelerde beyin ve kemik tutulumlarında da radyoterapi de bu tedavi seçeneklerine eklenebiliyor. Bunlar bizim de bildiğimiz, birçok insanın da duyduğu ve kanser tedavisinde, yani akciğer kanser tedavisinde uygulanan metotlar. Ama ne söylüyoruz biz? Bütün bunlara rağmen %1, 2, 3, 5'lerden bahsettiğimiz 5 yıllık bir yaşam ömrü var. Yani hastaların pek çoğunu kemoterapi, akıllı tedavi, radyoterapi, ameliyat vesaire çabalarına rağmen kaybettiğimiz bir hastalık çeşidinden bahsediyoruz. Ama çoğu kez önemini çok iyi bilmediğimiz bir başka çok önemli bir tedavi seçeneği derken diğer tedaviler olmasın, bu olsun anlamında değil. Yani önemli bir tedavi çeşidinden bahsediyoruz. O bitkilerle yapılan tedavidir. Yani biz buna tıpta modern ifadeyle fitoterapi, yani fito demek bitki demek, bitkisel tedavi seçeneğini de özellikle akciğer kanseri gibi bu kadar ölümcül seyreden bir hastalıkta mutlaka göz önünde bulundurmamız lazım. Bitkilerin biraz sonra ayrıntılarıyla bahsedeceğim. Kanseri tedavi edici etkisi olduğu gibi diğer tedavi seçeneklerinin, özellikle radyoterapi ve kemoterapinin yan etkilerini de dengeleyici, azaltıcı etkilerini biraz sonra bazı bilimsel makalelerle ortaya koyacağız. Bitkisel tedavinin özellikle akciğer kanseri tedavisindeki gerçekten çok önemli olduğuna inandığım üstünlüğü, avantajı, üstün niteliği bu tedavinin, yani bitkilerle kanseri tedavi etmenin vücudun bağışıklık sistemini devreden çıkartmadan, yani bağışıklık sistemini zayıflatmadan, yıpratmadan, yok etmeden kanserle mücadele seçeneğini bize sunması. Ne demek bu? Yani bir taraftan verdiğiniz tıbbi bitkiler kanser hücresinin çoğalmasını engelliyor.
Kanser hücrelerinin yakın dokulara yayılmasını engelliyor. Bir taraftan kanser hücrelerinin uzak dokulara sıçramasını engelliyor. Bir taraftan kanser hücrelerinin kendi kendine ölmesini, biz buna apoptosis diyoruz, temin ediyor. Bütün bunları yaparken aynı zamanda vücudun bağışıklık sistemini de devreye soktuğu için, güçlendirdiği için de bağışıklık sisteminin de bu tedaviye etkisiyle beraber kanseri yenmekte ne elde ediyoruz? Çok büyük bir avantaj elde ediyoruz. Bir başka önemli bir konu, özellikle bitkisel tedavinin akciğer kanserinin tedavisinde de karşımıza çıkan önemli bir avantajlarından bir tanesi, özellikle kanserin tekrar etmesinde, yani kemoterapi veriyorsunuz, kanser dokusu küçülmüş ama sonradan bir bakıyoruz tekrar büyümüş veya başka yerlere sıçrama yapmış. Yani kanserin tekrar etmesinde, başka yerlere sıçramasında en önemli sebep ve mekanizma bizim kanser kök hücresi dediğimiz hücrelerdir. Akciğer kanseri için de böyledir. Yani bu kök hücreler kanserin dirençli olmasını, tedavilere dirençli olmasını sağlıyor. Kanserin başka dokulara yayılmasını sağlıyor. Gerçekten çok büyük bir problem. İşte bitkisel tedavinin, yani tıbbi bitkilerin bu kanser kök hücrelerinin üzerine de olumlu etkileri var. Yani bu hücreleri de öldürücü etkileri var. Bu da çok önemli bir konu. Neyi sağlıyordu bu kanser kök hücreleri? Dediğimiz gibi kemoterapiye ve radyoterapiye direnci oluşturuyordu. Artı kanserin başka uzak dokulara yayılmasına sebep oluyordu. İşte bu olumlu avantajlar, yani tedavide bize sunduğu bu olumlu avantajlar dolayısıyla biz diyoruz ki mutlaka çok önemli bir tedavi seçeneği olan, hatta önemini şöyle ifade edeyim ben, çok sıkça benim tecrübe ettiğim bir durum söz şudur. Hasta birçok tedavi seçeneğini aldığı halde, denediği halde, doktorlar bütün o bahsettiğimiz klasik tedavi metot ve tekniklerini uyguladıkları halde başa çıkılamamış, tekrar etmesi engellenememiş ve durdurulamamış kanser vakalarının ben pek çoğuna şahit oldum ki fitoterapi ile bizim tavsiyelerimizle beraber fitoterapiyi uygulayın tavsiyemizi dinleyip fitoterapiden istifade etmiş pek çok insanı diğer hastalardan farklı bir şekilde biz bugün ne görüyoruz? Tamamen iyileşmiş, sağlıklı olduğuna şahit olduk. Bunu gözlemliyoruz. O yüzden böyle bir tedavinin de asla göz ardı edilmemesini ısrarla ben herkesten rica ediyorum.
Ve ben şunu altını hep söylüyorum. Mutlaka moralinizi koruyun. Moralinizi korumak için de şu sözümü hiçbir zaman unutmayın. Diyorum ki ben, tedavi edilmeyecek hiçbir hastalık yoktur. Bizim temel inancımız budur. Doktor olarak da inancım bu. Bir mümin, bir Müslüman olarak da inancım bu. Niçin? Çünkü Peygamberimiz diyor ki, ölümden başka her hastalığın çaresi vardır. Kemoterapi, radyoterapi günümüzün tedavi seçenekleri. Oysa ki bu sözün geçerliliği bütün tarih boyu, yani Hazreti Adem'den beri geçerlidir. Hazreti Adem'den beri var olan tedavi seçeneği nedir? İşte binlerce yıldır uygulanan bitkisel tedavidir. Bugün ise bu bitkisel tedaviyi daha etkin bir şekilde uygulayacak teknikleri biliyoruz. Bunu bilimsel olarak yapabiliyoruz. Buna biz fitoterapi diyoruz. Bu bitkilerin kişinin kendi kendine hastalığını teşhis etmesi, rastgele bitkileri kendi kendine kullanması demek değildir. Doğru bitkileri insana fayda sağlayacak, tedavisine destek olacak, hastalığını tedavi edecek bitkileri doğru kullanmasıdır. Eğer bunu gerçekten yaparsanız göreceksiniz, hiç beklemediğiniz, şimdiye kadar faydalarının bu kadar yüksek olduğunu bilmediğiniz tedavilerle karşılaşacaksınız. Ben birkaç tane bilimsel makaleyi de çok ayrıntısına girmeden ifade etmek istiyorum. Dünyanın çok değişik yerlerinde bu konuyla ilgili bilimsel çalışmalar da yapılıyor. Mesela bir tıbbi bir bitkinin, ismini de çok fazla vermek istemiyorum ki doktor bey şu bitkiden bahsetti, biz de gidelim veya internetten bir bitkiyi öğrendik ki akciğer kanserine faydalıymış. Biz gidelim evde o bitkilerden kendimiz bir şey hazırlayalım da tedavi edelim. Bitkisel tedavi bu demek değildir. Sakın böyle yapmayın. O yüzden bitkilerin isimlerini vermeyeceğim bu saydığım makalelerde. Ne yapmış bir bitkisel öz? Non-small cell, yani küçük hücreli olmayan akciğer kanseri hücrelerinin neyini engellemiş? Metastazını, yani başka yerlere sıçramasını engellediği ile ilgili bir bilimsel makale elimde var. Ne zaman? 2015 tarihli. Yine başka bir bitki, tıbbi bir bitkinin yine akciğer kanser hücrelerinin çoğalmasını ve yine sıçramasını engellediği ile ilgili kaç tarihiyle 2011 tarihindeki bir bilimsel makalenin özetini ifade ediyorum. Yine bir başka bir çalışma. Bu da 2017 yakın tarihli bir çalışma. Bu ise yine bitkisel tedavinin, yani tıbbi bitkilerin akciğer kanseri kök hücresi üzerine onları engelleyici, baskılayıcı etkisini ifade eden bir bilimsel makalenin başlığı. Yine başka bir tıbbi bitkinin, bu da yine 2017, yine aynı şekilde akciğer Kanserinin kök hücrelerini engellediği ile ilgili bir başka makale. Yine bir başka makalenin hemen başlığını sunacağım. Yine bir bitkisel özün radyoterapinin kanser hücrelerine olan etkisini geliştirdiği ile ilgili 2006 tarihinde yapılmış bir makalenin başlığı. Yine küçük hücreli olmayan akciğer kanseri ve kemoterapi tedavisi sırasında uygulanan bir bitkisel tedavinin sinerjik etki yaptığı ile ilgili. Ne demek sinerjik etki? Yani kemoterapinin kanseri öldürücü etkisini arttırdığıyla ilgili yapılmış bir bilimsel makalenin başlığı. Bunları çoğaltabiliriz. Kısacası ben demek istiyorum ki bitkilerle tedavi, yani fitoterapi bilimseldir. O yüzden bunu aklınızdan hiç çıkartmayın. Ama bu kendi kendinize bitkilerle kendinizi tedavi etmeniz demek değildir. Ve tekrar son cümle olarak şunu söylüyorum ki iyileşmeyecek hiçbir hastalık yoktur ve akciğer kanseri gibi çok ölümcül olan bir kanser de yenilir diyor. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.